Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Adım adım İngilizce cümleleri hafızamıza kodlamaya devam ediyoruz. Önce ilk soruyla başlayalım. What do you do every morning? Bir daha okuyalım. What do you do every morning? En yukarıdaki soruyu okuyun lütfen. Bunu iki defa, üç defa okuyalım. Mümkünse her fırsatta etrafımızdaki insanlara bu soruyu soralım. What do you do every morning? Her sabah ne yaparsın? Anahtar kelimemiz every morning. Every her demek, morning sabah. Bakalım ne yapıyormuş Veysi. Bakın Veysi'ye bakıyoruz. Bakın penceresi açılmış. Herhalde yaz günü tabii ki. Orada bir horoz ötüyor, demek ki sabah uyanmış. Evet ve bakın Veysi ne diyor? I wake up early every morning. Şimdi Veysi'ye bu soruyu sorduk. What do you do every morning dedik. Veysi de hemen cevap verdi. Dedi ki I wake up early every morning. Şimdi arkadaşlar burada en önemli kelimemiz wake up. Wake up uyanmak demek. Wake up. I wake up, ben uyanırım. Wake up. Bakın wake up yazıyor. Wake up olarak okunur. Peki yanındaki kelime ne olabilir acaba? Early. Bakın şu early kelimesi erken demek. Early erken. Peki every morning yukarıdan öğrenmiştik zaten, her sabah demek. Demek ki arkadaşlar Veysi ne yapıyormuş? Şöyle diyor. Ben her sabah erken uyanırım diyor. Evet, tekrar edelim. I wake up early every morning. Bunu üç defa arkadaşlar tekrarlayalım. Ve lütfen şunu yapın. Her sabah uyandığınızda bu cümle artık dilinizde olsun. I wake up early every morning. I wake up early every morning. Sürekli tekrarlayın bunu. İkinci cümleye bakalım. Basri. Bakın ne kadar bakımlı dişleri var. Bembeyaz, ne güzel. Lütfen herkes böyle bembeyaz yapsın dişlerini. Sürekli fırçalasın. Bakın Basri diyor ki, Basri'ye soruyoruz. What do you do every morning, Basri? Basri şöyle cevap veriyor. Diyor ki, I brush my teeth every morning. Bakın every morning sabit, her sabah demek. I zaten biliniyor, ben. Brush. Buradaki anahtar kelime brush. Brush arkadaşlar fırçalamak demek. Bakın Basri brush diyor. Basri brush. I brush my teeth. Arkadaşlar teeth dişler demek. Bakın T-E-E-T-H yazıyor ya. Şimdi bu dişler demek. Peki nasıl okuyacağız? Şimdi İngilizce'de T ve H yan yanaysa biz şöyle okumuyoruz bakın. Tit demiyoruz. Tit değil. Peltek T. Teeth. Teeth olarak okuyacağız orayı. I brush my teeth every morning. Ben her sabah dişlerimi fırçalarım diyor bakın. Basri o mükemmel dişleriyle gülümsüyor ve bize bunu söylüyor. Peki burada kim var? Kumsal.
Evet, bizim öğrencilerimizden birisi Kumsal. Çocukluğunda saçlarını sürekli tarıyordu. Şimdi genç oldu. Beşinci sınıfa geçti. Kumsal. Bakalım Kumsal'a soralım. What do you do every morning? Kumsal cevap veriyor. Diyor ki I comb my hair every morning. Şimdi anahtar kelimemiz arkadaşlar comb. Comb taramak. Bakın comb yazılır, comb okunur. Hair ise saç demek. I comb my hair. Bakın saçları da ne kadar uzunmuş. I comb my hair every morning. Her sabah ben her sabah saçlarımı tararım diyor. Evet, bakın aynaya bakıyor, saçlarını tarıyor. Lütfen siz de öyle yapın. Bugünden sonra arkadaşlar her zaman saçlarınızı taradığınızda mutlaka tara alır almaz şöyle deyin. I comb my hair every morning. I comb my hair every morning. Bunu alışkanlık haline getirin ve defalarca tekrarlayın. Yani gündelik hayatta yaptığınız işi anlamlandırın, İngilizce olarak tanımlayın ve İngilizce düşünmeye çalışın. Bakalım Beren ne yapıyormuş? Beren'e soruyorum ben. What do you do every morning? Beren, what do you do every morning? Bakın Beren diyor ki I have breakfast every morning. Arkadaşlar have breakfast kahvaltı yapmak. Bakın mükemmel bir kahvaltı. Süt var, sosis görüyorum, tostlar var, krep var. Yumurta, süt daha ne olsun? Afiyet olsun. Evet, bakın Beren diyor ki I have, ben çok havalı bir kızım diyor. Evet, saçlarına bakın çok havalı. I have breakfast. Beren breakfast'tan aklımıza gelecek. Daha doğrusu breakfast Beren'den aklımıza gelecek. Ve ben Beren'e soruyorum. What do you do every morning? Beren o da cevap veriyor. Diyor ki I have breakfast every morning. I have breakfast every morning. Ben her sabah kahvaltı yaparım. Arkadaşlar buradaki have kelimesi bakın have yazılır, have okunur. O yapmak, sahip olmak anlamında bir kelimedir. Ve şöyle şuradan aklımıza gelecek. Beren çok havalı bir kız. Have, have, havalı, have. Oradan aklımıza gelecek. Evet değerli arkadaşlar, lütfen bu soruyu herkese sorun. Uyandığınızda I wake up early every morning deyin. Dişlerinizi fırçalarken mutlaka Basri gibi yapın. I brush my teeth every morning deyin. Saçlarınızı taradığınız zaman mutlaka şu cümleyi Kumsal gibi kullanın. I comb my hair every morning. Ve Beren gibi her sabah kahvaltıya oturduğunuzda ilk cümleniz bu olsun. I have breakfast every morning deyin. Ve böylece İngilizce hayatımıza iyice arkadaşlar işlemiş olsun. Hepinize başarılar.